Hepinize merhaba arkadaşlar. Uncharted 4 14. bölüme hoş geldiniz. En son Elena bizi kurtardı. Abimiz vuruldu. Salah'a dedim ki o kadar uğraşma bu kadar şey için, hazine için. Yok. Ama anlamıyor. Elena geldi bizi kurtardı. Abimiz vuruldu. Ama Elena geldi. Elena burada. Elena'yı kim getirdi diye sorarsanız Salih amcamız getirmiş. Onun elini öpeceğim en son dediğim gibi. Şimdi abimizi kurtarmaya gidiyoruz. Salak gitti vuruldu. Rafe'in elini aldılar şimdi. Rafe'in elinde. Onu kurtaracağız ve oradan devam edeceğiz.
Bak, yukarıda. Senin Shoreline dostlarından ödünç aldım.
Ne yukarıda Elena?
Ne yani? Ta oradan kayarak mı indin?
Orada bir araba var.
Evet, en hızlı yol buydu. Şimdi çıkacak başka bir yol bulmamız gerek.
Elena yapıyor ya bu sporu. Elena buradan çıkabilir gibi sanki ama bir gel bakayım.
Tamam, gel.
Gel gel çıkarız buradan gel. Ama o abimizi bir yakalayak bak. Bir bulak döveceğim onu. Tokat manyağı yapacağım. Bu nedir bu çektiğimiz? Bak şimdi normalde eve gidecektik. Bunun yüzünden gidemiyoruz. Elena sakin ol. O merdiven aşağıya doğru bir itiver be. Heh. Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim. Vay vay vay. Elena ile beraber. Hiç düşünmezdim yani. Ondan bir macera yaşayacağımızı.
Ne zamandır buradasın?
Efendim.
Adada mı yani? Birkaç saattir.
Koloniyi gördün mü?
Evet, havadan.
Birkaç saat önce gelmişler Salih
İnanılmaz bir şey değil mi?
Daha katılamadım maalesef.
ile beraber. Elena'nın hakkını ödemeyiz arkadaşlar. O geldi bizi kurtardı.
Evet.
Belki ölmüş olabilirdik.
Sully sana buranın olayını anlattı mı peki?
Evet. Henry Avery, 400 milyon, 12 kurucu, yüzlerce kolonici, öyle şeyler.
Şöyle şu tarafa gidelim.
Evet, öyle diyebiliriz.
Salih de her şeyi anlatmış. İspiyoncu.
Uçuşta vaktim boldu.
Ne niye anlatıyorsun her şeyi? Bir dur. Allah Allah. Abi. Niye anlatıyorsa ben onu anlamıyorum ya. Bu ne?
Vay, bu asansör mü?
Değişik bir şey. Nedir ki acaba?
Öyle görünüyor.
Asansörmüş arkadaşlar.
Avery döneminin en iyi mühendislerini tutmuş kesin.
Şöyle. Şu taraftan gidelim.
Nehirden erzak taşımak için kullanmış olmalı.
Evet, büyük ihtimalle öyle.
Hayır. Bak dur. Bak şöyle sapla. Şimdi çık. Elena tatlım gel hadi.
İşte araç orada.
Arabamız orada.
Yukarı çıkmamız gerek.
Ne düşünüyorsun?
Evet yukarıya çıkmalıyız. Nasıl çıkmalıyız?
Ne tarafta?
Şöyle bir bakayım.
Bir bakalım.
Atla aşağıya. Of. Elena yapma böyle şeyler. Bağlayalım şunu, çekelim şöyle. Gel. Gel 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 gel. Çek çek. Nathan çek. Buradan bir zıpla şöyle. Çek Nathan. Tamam. Şöyle tutalım şuradan. Şöyle yanaştır buraya. Buradan zıp. Ver. Çekirge. Hoplayıver. Çekirge. Ha şöyle çıkalım. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Nathan? Ne yapıyorsun?
Öyle bir daha zıplasana. Ya da zıplama dur. Şöyle saplayalım. Buraya sapla. Vallahi uf.
Vay. Hey, iyi atlayış.
Elena'yı görüyorsunuz mu arkadaşlar?
<laughs> Fena değildi ha.
Aferin Nate.
Çok fena ha. Bu da biliyor.
Böyle bir kızı kızdırdın. Salak.
Kendine kızıyor böyle bir kızı kızdırdın diye. Salak diyor kendisine.
Hadi ileride buluşuruz.
Yıkılma, yıkılma Allah belanı. Niye yıkıldın ya? Nereden, nereden? Şuraya ip at. Yine başladık. Mesai başladı bizim.
İyiyim. Sayılır.
Şöyle aşağıya bir tıklayayım bakayım.
Her şey kontrol altında.
Evet. Her şeyim kontrolümün altında
Tekrar yukarı çıkmaya çalış.
Evet.
Elena. Sen merak etme.
Evet, anlaşıldı.
Bunların hepsi benim planımın bir parçası.
Buraya. Nate, bir çıkış yolu bulabiliyor musun?
Çıkış yok gibi.
Belki asansör hala çalışıyordur.
Sanmam. Tam 300 yaşında. Sert havalara maruz kalmış.
Nasıl çalıştıracağız?
Bir daha hiç çalışmayabilir.
Oldu.
Ha bak.
Aa çalıştı la. Asansöre bakın arkadaşlar. Şöyle zıpla şuradan.
Geliyor musun?
Kırılma ya. Kırılma. Ya bu Elena olmasa biz ne yapardık ya? Abimiz olsaydı şimdi salak salak hareketler yapardı.
Sonraki kat erkek giyim.
Bu şeyin çalışması bile inanılmaz. Oh, nazar değdi.
Evet, nazar değdi. Sol taraftan gideceğiz.
O zaman
Bunlar da genetik herhalde ya. Ne söyleseler hemen bozuluyor. Bir şeyler oluyor o alete. Ne bileyim kırılıyor. Nathan ne yapan Nathan? Üşüttün yine amına koyayım, üşüttün yine ya. Nereye gideceğiz? Aa sapla. Şimdi. Şöyle. Şimdi şu tarafa. Tutun. İşte bu. Harikasın bebeğim. Devam et, devam et. Kayma bak oralar yaş. Şöyle. Sapladık mı? Sapladık. Düşme. Aman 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 aman. Bu orospular kim? Lan sıkma dur. Aman koy. Uf, Elena'yı gördünüz mü arkadaşlar? Dur Elena'yı öldürmeyelim de. Arkadaşlar Elena'yı gördünüz mü?
güzel hareket tatlım.
Adamı yok etti. İmha etti adamı.
Bu da bir şey mi?
Şöyle düzeltsek de. Adamı imha etti. Helal lan sana.
Pekala. Araç ne tarafta?
İyi ki seninle sevgili olmuşum.
Yükseğe çıkarsak görmek daha kolay olacaktır.
Tamam, iyi.
Yükseğe çıkmamız gerekiyorsa, şu taraftan gidelim bakalım bir. Aa, ne taraftan ne taraftan. Aa.
Ah.
Dalga geçiyor bizi, anlattı zaten Salih amcamız.
Tamam.
Tırman şuraya. Tırman tırman tırman. Tutun. Aferin. Şöyle şu tarafa gidelim.
En azından biraz egzersiz yapıyoruz değil mi?
Ehe. Egzersiz yapıyoruz.
Gel bebeğim. Aha.
Bak, Shoreline.
Arabanı buldular.
Yine geldiler.
Aslında onların arabası.
Öyleyse gidip geri alalım.
Hadi gidelim alalım. Arkadaşlar ben bunlardan bıktım yani. Öldürüyorum onlar geri geliyor. Ben öldürüyorum onlar geri geliyor. Ben öldürüyorum. Ne ara gördünüz o ne lan? Lan! Allah belanızı ya.
Senin icabına bakacağız.
Sen kimin icabına bakıyorsun? Gerizekalı aptal. Ona lan nasıl sıkıyor bana orada. Çek bunu aşağıya. Süper. Ölme Nathan, ölme. Ölme Nathan. Ölme ölme. Ölme. Geçecek Nathan, geçecek. Öldük ya.
كلنا سلمان كلنا محمد، كلنا سلمان كلنا محمد.
Tırman tırman.
Araçla gizlice doz olmaya ne dersin?
Hadi hadi zıpla hemen.
Elena, hadi.
Gidiyoruz. Ay. Sıkma. Sıkma orospu evladı, sıkma. Amına koydum. Buradan. Nereden?
Tamam. Hepsi bu kadar.
Bu taraftan çıkalım ya.
Shoreline kesinlikle boşuna ünlü olmamış.
Yok çıkamıyoruz.
Daha fazlası gelmeden gidelim.
Şuradan gidelim o zaman.
Çıkış yolu görüyor musun?
Nehrin yukarısında. Şelalenin orada bir açıklık var.
Evet oradan gidelim. Şurada bir tane açıklık vardı. Of. Dur şu kaya üstümüze falan yıkılır da şimdi. Hadi edelim. Bas bas. Tamam. Bunlardan da kurtulduğumuza göre devam edebiliriz.
Vay, şu asansöre bak.
Evet, dev gibi.
Orada bir tane kocaman asansör var.
Evet, bence New Devil yukarıda.
E hadi o zaman çıkalım.
Oraya gidiyoruz. Şöyle.
Bakar mısın?
Arabayı koyacak kadar büyük.
Geldik arkadaşlar.
Evet, umalım da bu da çalışsın.
İn buradan. Şu asansörü bir çalıştıralım bakalım.
Pekala, hadi etrafa bakalım.
Şurada bir kol var. Bu kolu çekeceğiz. <clears throat> Çek çek.
Hayır tabii. Zaten orası şişman.
Çalışmadı arkadaşlar.
Değirmeni hala çalışıyor.
Şuradan halatı ver bana. Şöyle şurayı bağlayalım bakalım. Neler olacak. Çok merak ettim.
Ne işe yarayacak?
Göreceğiz bakalım.
Tamam. Elena çekil. Gel aşkım arabaya bin. Böyle bir şeyler oluyor. Değirmen durdu arkadaşlar. Dur. Çek çek. Çek ulan çek.
Arkadaşlar bu balkonu kıracağız. Öyle çıkacağız.
Bir fikrim var.
<clears throat>
Vinci aşağıdaki balkonda kullanmaya ne dersin?
Bu balkonu kırdıktan sonra ben...
Olabilir. İşte.
Geri çekil. Ben de.
Tamam.
Çek Elena, çek. Çek tatlım, çek. Az kaldı. Of. Abo. Hep Rafe'in adamları mı yıkacak? Biraz da biz yıkalım.
Nasıl oldu?
Süper oldu.
Artık çıkabilirim galiba.
Süper.
Sağ ol.
Sapla buraya. Buna şurada bir şey var. Kutucuk var. İşimize yarayabilir. Öyle dışarıya çıkartalım, çıkmıyor. Neyse boş ver o zaman. Öyle ilerleyelim şuradan. Hop. Hop hop hop. Çık buradan dışarıya. Şöyle. Tamam. İçeriye girme geri. İçeriye niye giriyorsun? Tövbe estağfurullah. Neyse hazine bulduk. Neye niyet neye kısmet. Tırman. Tırman Nathan. Elena orada yalnız kaldı. Elena'nın bir fikri varmış. Ya bu kız çok akıllı. Vallahi diyorum çok akıllı ya.
<laughs> Süpersin ya.
Şöyle sağ tarafa atla. Tamam. Gel buradan.
Şimdi vinci çıkartacağım Nate.
Nereye çıkartacağım?
Tamam.
Arabayı asansöre getireceğim.
Tamam, buraya ilişik arkadaşlar.
İyi fikir.
Geldik buraya kadar. İttir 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 ittir. Nathan ittir. Tamam. Bu da çalıştı. Burayı da hallettik. Aha.
Başardık.
Asansör çalışıyor arkadaşlar. Elena beni bırakma, dur.
Nate, asansör gidiyor.
Elena.
İyi misin?
Elena. Elena niye bırakmıyorsun beni Elena? Tamam yetiştim.
Selam.
Selam.
Ha, bana bakıyor. Ne güzel bakıyor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben de bilemedim.
Şey yapsam. Aa, neyse.
Tamam.
Tamam çıkıyoruz arkadaşlar. Ne oldu la?
Dikkat!
Sıkma la.
Değil. Arabayı siper olarak kullan.
Sıkma. Orospu sıkma sevgilime.
Etraflarından dolaşacağım.
Nate, dışarıda!
Sıkmayın sevgilime. Lan. Şöyle. Onlar da bize bomba yolladı. Of. Ben o bombadan nasıl etkilendim ya.
Tamam.
Tamam bunlar da öldü. Gelmeyin lan artık, gelmeyin. Sevgilimle yalnız bırakın beni.
Ay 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 öleceğim öleceğim. Sıkma lan.
Nate! Oh!
Ananı sikeyim sizin ben ya. Çek bunu aşağıya. Süperim. Gel gel mal gel mal gel buraya gel. Siktir. Gel, in aşağıya. <laughs> Şöyle bakayım bir. Canımız çok az. O yüzden çıkamıyorum dışarıya. Gel lan gel. Atırsız. Ver şu pompalı. Nerede başka var mı? Neredesiniz? Ne oluyor lan? Elena'ya mı sıkıyorsunuz siz? Abu Elena'ya sıkıyorlar. Lan sizi öldürürüm lan. Siz var ya paramparça ederim. Paramparça. Hadi lan hadi. Elena ölecek. Kız ölecek. Kız. Allah belanızı vermesin ya. Lan orospu çocukları karımı bırakın karımı.
Ah, siktir. Sen iyi misin Nate?
Bak bak bak. Hadi gidelim hemen hemen.
Hadi.
Aşkım gidelim. Bin arabaya.
Sen sür.
Emin misin? Gayet iyi gidiyordun.
Buradan şöyle.
İyi fikir değil. Yol kapalı.
Bence de bir iyi fikir değil.
Tamam, şimdi sıra diğerinde.
O zaman şuradan çıkalım hemen. Yerini açmak için. Ha geri kapandı ya. Geri kapandı.
Bunu bilmeliydim.
Bu da kapandı iyicene. Şöyle şunu açalım o zaman.
Ve ikinci kapının arkasında da...
Açıl. Hadi gidelim hadi hemen hemen.
Bayağı sağlam görünüyor.
Güzel işti.
Hadi hadi. Hadi bin arabaya.
Tamamız.
Yanına gideyim de manitamın böyle.
3'te 3.
Korsan mühendisliği gibisi yok.
Ne haber tatlım? Bugün nasılsın, iyi misin? Bugün çok güzel gözüküyorsun. Çok ama çok çekicisin.
Wow.
Wow.
Kartpostal gibi.
Evet, Libertalia.
Libertalia.
Muhteşem manzaraları bahane. Ölümcül silahlı çatışmaları şahane.
Benim manzaram sensin Elena. Bunlar bizi şey yapamaz, kandıramaz.
Peki ne oldu da fikrin değişti?
Arkadaşlar Elena haklı. Niye haklı? Çünkü hani söyleseydi daha güzel şeyler olabilirdi. Hatta o da bize yardımcı olabilirdi.
Sonraki durak New Devon.
Ama bu Nathan hep yalan söylemiş. Hep yalan konuşmuş. Benim demiş kimsem yok demiş. Ben kimsesizim demiş. Abim falan yok demiş. Sonradan abisi çıktı ortaya. Yani şimdi Elena da haklı. Bizim yüzümüzden bir ton badire atlattı. Şu güzellik hiç şey yapılır mı ya? Üzülür mü ya? Şerefsiz Nathan. Oğlum siz abinizle ikiniz var ya bu dünyaya yetersiniz. Vallahi diyorum bak. Şuna bir bak ya şu tatlılığa bir bak.
Neyse Elena'yı da balayına getirmiş gibi olduk. Şöyle şuradan çıkalım.
Hey, Elena.
Ha, ne diyorsun Sal ya, bir dur ya.
Buradayız.
Ne güzel romantik bir şey yaşıyorduk
Sen nerede?
Hala havadayım.
şurada.
Size giden Shoreline araçlarını gördüm.
Sanırım yakında karşılaşırız.
Siz iyi gidiyor musunuz?
Biz süperiz.
Birkaç sorunla karşılaştık ama şimdilik iyi.
Sıkıntı yok. Hacı.
Tamam, güzel. İletişimi kesmeyin, olur mu? Haber yoksa sorun yoktur diyenlerden.
Ver yani şuradan şöyle.
Denerim.
Aa, o şey kim koydu oraya ya?
Tamam.
Tamam. Köprünün öbür tarafında.
Aha. Aha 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 aha. Dur, Elena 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 bir ah siktir ya. Elena Elena.
Kahretsin.
Geri dön. Şelale istiyorum.
Ah siktir, ah siktir.
Olmuyor. Akıntı çok güçlü.
Şuradan tutun. Tutunamadım.
Ne? Şurası. Kayalardan tutunabiliriz.
Hadi Elena kurtul Elena.
Tamamdır.
Atla Elena.
Yürü, yürü.
Aha tutunduk vallahi.
Hadi.
Ah siktir ya. Yine olan bize oldu. Elena hakkını helal et tatlım, ben gidiyorum. At şunu şuraya. Onu oha lan.
Ne?
Sorun yok. İyiyim.
Hadi.
Kırılacak gibi aç.
Hadi ama.
Ha vallahi kırılıyor, kırılıyor, kırılıyor. Zıpla şimdi zıpla. Zıplamalıyız, zıplamalıyız. Kırıldı.
Tuttum.
<laughs> Ya Elena sen olmasan biz ne yapacaktık ya? Çok güzel yandı.
Peki. Evet. Çok kötü olacaktı.
Şöyle gel bakayım Elena buraya. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Elena da mutlu olurmuş. Nathan da mutlu olurmuş. O yavşak abimiz yok, onu da bulak, o da mutlu olur. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet.